Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis'in isteklerinden dolayı transfer süreci uzayan Victor Osimhen'de sona yaklaşıldı. İtalyan basınında yer alan haberlere göre, De Laurentiis ve ekibi son teklife ikna olmak üzere, iş yüzde 80 bitmiş durumda. Teminat verildi ve 50 milyon euro peşin, 25 milyon euro ise bir yıl içinde taksitle ödenecek. Sonraki satıştan pay talebi ise henüz netlik kazanmadı, son istek de kabul edildi. Napoli, kamp kadrosunda yer almayan Osimhen'in 3 yıl boyunca İtalya'ya satılmamasını talep etmişti. İki taraf önümüzdeki 2 yıl boyunca İtalya'ya dönmemesi şartı konusunda anlaştı. Dönmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Süper Lig'in eski yıldızı Emiliano Viviano, Osimhen bugün Galatasaray'a geri dönmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Düşününce kulağa çılgınlık gibi geliyor ama oraya gittiğinizde, Türkiye'ye dair sahip olduğumuz bakış açısının aslında ne kadar çarpıtılmış olduğunu anlıyorsunuz. İfadelerini kullandı. Viviano, özellikle Galatasaray'dan bahsedecek olursak, empati açısından daha iyisini bulmak gerçekten zor. Bu kulübün 50 milyon taraftarı var. Elbette Premier Lig değil, ama Osimhen'in neden oraya dönmek istediğini anlıyorum. Dedi, kimse yöneticilere bir şey diyemeze. Teknik direktör ve yorumcu Önder Özen ise transfer hakkında, kimse yöneticilere bir şey diyemez. Teminat verilmiş, ödeme planı vesaire yapılmış. Eğer 1 ila 2 gün içerisinde bu iş olmazsa demek ki Napoli başkanı oyuncusunu başka yere satacak. İfadelerini kullandı. Osimhen, artık yeter, rapor alarak İtalyan ekibinin kampına katılmayan Osimhen, Napoli cephesine gönderdiği mesajda, Galatasaray'ı istiyorum. Artık yeter. Bana karşı yapılan bu davranışlara inanamıyorum. Bunun altına kişisel bir şey var, ifadelerine yer vermişti.